Herkese merhabalar. Biz bugün babamla nereye gidiyoruz? Isparta'ya gidiyoruz. Benim kalan eşyalarımı almaya. Ben dedim ki ufacık bir vlog çekeyim. Öyle. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi görüşürüz diyorum. Yolumuzun hala bitmemiş olması. Ardahan'a gitmiştik yani şimdi. <laughs> Ben zaten bir buçukta uyudum biliyor musun? Ne yapıyorsun? Masaj mı yapıyorsun? Yani şu tabelayı da gördük ya. Ölsem de gam yemeyeceğim yani. Bir an hiç gidemeyeceğiz falan zannettim. Değil mi baba?
Ya ha? Sen göremedin ya onun için.
Diyorum ki gördüm şimdi. Afyon'dayız arkadaşlar.
Gezmeye.
Arkadaşlar hala Isparta'ya varamadık.
Yok.
Gerçekten çok sinirleniyorum ya. Bu kadar uzun olması çok kötü.
Aradık görüştük ha. Yok.
Dostlarım hemen durum değerlendirmesi yapıyorum. Bavulum burada, yurda geldik ve ben şimdi yurda, odama çıkıyorum.
Yerleştirmeden göstereyim. Böyle poşetlemişler. Her şeyi toplamışlar ve silmişler. Böyle burada normalde kıyafetlerim vardı. Maalesef yok, sadece bana kalan bu fotoğraf. Masanın altına bakalım. Şok. Şu an büyük bir şok yaşadım. Ağlamalık. O kadar kötü ki buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Her şey böyle siyah poşetlerde, eşyalarımı seçmeye çalışıyorum. Kupalarım burada. Gerçekten burayı nasıl toplayacağımı bilmiyorum. Ağlamak istiyorum şu an. Hemen bir durum değerlendirmesi, güncellemesi, artık her neyse yapalım. Şuraya bakın. Hepsini katlayacağım, toplayacağım. Çıldırmak üzereyim. Bunlar ne? Gerçekten bunlar ne? Ağlayacağım. Ciddi manada ağlayacağım yani. Başka çarem yok. <sighs> Görüşürüz. Size yine veda ediyorum. Koyuyorum şuraya kamerayı. <sighs> Cry. Ne yapacağım mesela? Ne yapacağım bunları? Bunları nasıl götüreceğim?
Şimdi bavulumun bir tanesini hallettim. Kapatacağız. Şimdi bazanın altı kaldı bir tek. Ondan sonra kurtuluyorum. Ama çok yoruldum gerçek manada. Şu camı açayım. Şimdi şu an bazamın altı çok az kaldı. Sadece şurayı halledeceğim. Bence bayağı iş çıkardım. İyi iş çıkardım pardon. Şu hemen bana dönelim. Tam olarak buradayım. Ölmüş bir vaziyetteyim. Yoruldum, kaç saat oldu bilmiyorum ama babam aşağıda bekliyor. Ve bir büyük valizim çıktı. Bir küçük çıktı. Bir de hurç vardı. Onu dolduracağım. Orada da ayakkabılarım olacak. Öyle yani. Öyle. Yurdumu gösterdim. Şöyle dolabımı gösterebilirim size boş haline. Bakın. Bunları götürmeyeceğim. Kalsın. Ee, girişte tur attırmış mıydım size? Attırma. Bu suyu ben, ben peki nasıl götüreceğim? Çok fazla su içiyorum diye merkezden gelirken büyük su alıyorduk. Götüreceğiz artık. Ne yapalım? Burada da bir tek benim olmam. Harika bir şey ya. Sesim yankılanıyor.
Böyle tutma. Ben bitirmeye gidiyorum. Ciddi manada. Tamam. Tamamız yani. Görüşürüz. Bakın şimdi hemen şunu kapatıyoruz ama bunun içine şu kazağı sıkıştırabilir miyim acaba? Da burada dursun. Niye durmasın ki? Bitti. Hiç bitmeyecek sanmıştım. Bitti. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gidiyoruz. Şunu takalım. Bunu taktık. Sizi şöyle koyayım.
Şimdi siz de alayım hemen elime. Of, iPhone'da şöyle çift basınca keşke kamerayı çevirse ya. Şimdi ben işimi bitirdim. Size odamı gezdireyim diyorum. Ee, başlayalım. Sesim yankılanıyor, çok utanıyorum. Bizi bir ayna karşılıyor. Burada benim dolabım var. İçini galiba vlogda gösterdim. Şöyle eşyalarımız. Aa, hırkam kalmış. Bunu şimdi fark ettim. Neyse, burada çalışma odalarımız, çalışma odalarımız var. Çalışma masalarımız var. Şu benimki. Böyle gidiyoruz. Yatak, komodin, yatak, buzdolabı. Bu kadar. Ki bence bir K Y K odasına göre normal, bayağı iyi. Şöyle giriyoruz. Bize bir tuvalet karşılıyor. Banyomuz ve ben. Görüşürüz. Bu şekilde. Kapı açılıyor. Şimdi şu hurcu da aldık mı buradaki işimiz bitiyor.
Tamam. Hadi gel hadi.
El salla. Dinlemiyor beni. Biz işlerimizi hallettik. Şimdi merkeze gidiyoruz. Annemin lavanta kolonyası siparişi var da. Onu alacağız. O kadar. Sonra da döneceğiz. Belki yemek yeriz. Acıktın mı? <laughs> Asla cevap vermiyor, konuşmuyor. Gülleri çekseydim. O kadar güzel gül ekmişler ki. Güller diyarımıza.
Ne bileyim dedik.
Aldığımız dükkanı unuttum. Burada çok fazla yer var ama orası çok güzeldi. Öyle bulmaya çalışıyorum. Bütün apartmana yetecek kadar lavanta kolonyası aldım ve gidiyorum. Babamı Isparta turuna çıkardım. El salla. Bir kere el sallar mısın lütfen? <laughs> Isparta turu. Babam diyor ki burada da abartıyorsun ama insanlar yaşıyor burada.
Ben geldim. Biz şimdi babamla yemek yiyoruz ama nasıl? Sosyal mesafeli. Hemen gösteriyorum. Babam karşımda oturuyor. Ben onun bir masa yanında oturuyorum. Yemeğimizi bekliyoruz. Sonrasında da gideceğiz. beş saate mi geldik? Beş buçuk mu? Ama basmadın ki. Babam basmadı. Normalde daha hızlı geliyoruz. Ama babam itinayla yavaş olmakta zorladı. Çünkü çok radar vardı.
doksan gördün kızım, bak adamlar hemen tutturdu.
Çok radar vardı yani. O yüzden babam yavaş geldi. Teşekkür ederim.
Bir turşu alabilir miyim?
Benim yemeğim geldi. Yemek yemeye gidiyorum. Sonrasında da çekerim zaten. Çok yakıştı. Gelin kapandı. <laughs> Babam modaya uydu. Turist Ömer gibi. Isparta'yı geziyor. Yemeğimizi yedik. Şimdi dönüş yolunda canım Bursa'ma gidiyoruz. Gidiyoruz yalnız gideceğiz. Burası da bizim hastanemiz. Davraz Yaşam Hastanesi. Okuyabiliyor musun? Beğendin mi Isparta'yı?
Ha, ne gezdik ki?
Zaten bu kadar baba.
Nasıl bu kadar?
Bir Eğirdir var. Bir de işte kayak var. Uludağ'ın çakması yani bayağı. Uludağ'ın dörtte biri falan. O kadar. Ben bunu yapabilirsem kanalıma koyacağım. Bir şey demek ister misin? Beni izliyor da insanlar. Biraz var değil mi? <laughs> Hiçbir şey demiyor. Gördüğünüz üzere Isparta'dan bir çıkışımız oldu. Bakalım bir daha ne zaman geleceğiz? Ne zaman geliriz sence?
Burası.
<laughs> Okullar açılınca. Biliyorum da ne zaman açılır yani?
dokuzuncu ay.
Yani dokuzuncu aya kadar bay bay canım. Bir daha görüşmemek üzere. <laughs> Niye bu kadar mutluyum bilmiyorum. Dostlarım dönüş yolundayız. Babam mazot alıyor. O kadar yorulmuşum ki bir saat on dakikaya falan hani hallettim işimi. Ama hiç ara vermedim gibi. Bilmiyorum, çok yorgun hissediyorum. Yemek falan yedik. Öyle. Durum değerlendirmesi bu şekilde.
Bu kadardı. Kapatıyorum. Görüşürüz. Bu arada vlog çekmesini beceremiyorum. Yani sürekli vlog çekiyorum ve hani bir şekilde olmuyor. Patlak veriyor. Böyle inşallah bu güzel olur. Dostlarım, Afyon'a geldik. Afyon'dan sucuk alacağız. Babam orada. Yanına gidiyorum. Arkadaşlar bu videoda asla ve asla konuşmamışım. Mimiklerimden beni anlamanızı beklemişim herhalde. Saatlerimiz kaçı gösteriyor biliyor musunuz? on sekiz otuz. Biz hala yoldayız. Ben çok yoruldum.
Yedide evdeyiz kızım.
Ne?
Yedide evdeyiz.
yedide evdeymişiz. Babam bana kızıyor da yoruldum yani. Ben geldim. Ee, şimdi siz şöyle e, vlogu çekerken siz bana eşlik ettiniz ama ben videonun e, kapanışını yapmayı unuttum. E, ertesi günün öğlen saatlerinde çekiyorum ben bu videoyu. E, şimdi ne yaptık biz? Sabah çok erken kalkmıştık. Beş buçukta falan yola çıktık. E, beş buçuk saatte yol sürüyor. Beş buçuk, beş buçuk, on bir saat yol gittim ve geri döndüğümüzde saat sekiz falan da eve geldiğimizde ve biz dönüşteyken çok fazla trafik vardı Bursa'da. Böyle hep iş çıkışıydı falan. Bayağı yolumuz uzun sürdü ve geldim ben hemen ça-, e, eşyaları bizim K Y K'da ablalar toplamıştı. <laughs> Herkesin eli değmiş. Yani dolabıma değmemiş ama ortalıktaki eşyalara değmişti. Her şeyi çamaşır suyuyla sildik. Ondan sonra dezenfektan sürdük tabii ki. Bavulları falan. Biz onları toparlarken ben videonun sonunu çekmeyi unuttum. Biz işte babamla gittik. Ben eşyalarımı topladım. Ondan sonra ne yaptık? Ne yaptık? Yemek falan yedik. Ben evdekilere lavanta kolonyası falan aldım ve, e, eve geldik. E, bugün de, e, vlogladım.
Vlogladım. Sonrasında ne yaptım? O kadar. Ama editini ne zaman yapacağım gerçekten hiçbir fikrim yok. Çünkü bir tane finalim kaldı. Onu bitirip editine başlamayı düşünüyorum. Ee, YouTube'a yükleyince de siz izleyeceksiniz. Ee, ilk vlogumdu. Benim için güzel bir deneyimdi. Yani vlog e, öncesinde çok fazla çekmeye çalışmıştım ama hiçbir zaman başarılı sonuç alamamıştım. Hep bir aksaklık olmuştu. Bu da güzel oldu mu bilmiyorum. Artık editini yapıp yükleyince anlayacağız. Ee, videomun sonuna geldiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim diyerek videomu bitiriyorum. Ee, ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız ben çok mutlu olurum. Beğenmeyi unutmayın dedim mi hatırlamıyorum. Demediysem bir daha diyorum. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.